Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle haftalık Citibank yabancının aldığı ve sattığı hisseler üzerine detaylıca bir analiz yapacağız. Ve sonrasında çıkan hisselerde potansiyeller var mı? Bize haftalık, aylık trade'ler için bir imkan sağlar mı? Detaylıca inceleyeceğiz. Ancak videoya geçmeden önce beğeni, ufak bir yorum da olsa bir yorum ve kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ee, eğer bildirim zilini açarsanız da videolardan çabucak faydalanabilirsiniz. Bu videoyu sabahın bir köründe çektiğim için de e, sizlerle seans öncesi paylaşacağımı söylemiştim. Evet, ve katılla bana destek olan tüm dostlarıma aylık elli T L gibi cüzi bir miktar ödeyip bana destek olan bütün dostlarıma seans öncesinde bu videoyu paylaşma kararı aldım ve kararımın arkasındayım. Akşamsa herkesle paylaşacağım. Böylelikle takipçilerimin, abonelerimin yoğun olduğu saatlerde izlenmeler de yükselirse böylelikle hep beraber daha çok kazanmaya başlarız diye düşünüyorum. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra haftalık olarak yabancı neler yapmış bir onları inceleyelim. Şimdi yabancımızın elinde en çok olan şirketlerden biri Akbank ve Akbank'ta ufak bir satışı var. Hani öyle büyük bir satış diyemeyiz, ufak bir satış diyebiliriz. Koç Holding'de fena olmayan bir alışı var. Bimaş'ta fena olmayan bir alışı var. Türk Hava Yolları'nda kar realizesinde e, biliyorsunuz zaten bir süredir e, Türk Hava Yolları ciddi toplamıştı. Belli bir yere de getirdi, yani üç yüzlerden üç yüz yirmilere çıkardı ve şu anda kar realizeleri yapıyor. Hatta burada kar realizeleri yaparken fiyatı da çok düşürmüyor fark ettiyseniz. Artık buradan sonra e, hangi seviyelere iner, endeksle birlikte aşağıya mı iner göreceğiz tam olarak ne olduğunu. Bir satışı var ama hani öyle çok büyük de bir satış diyemem şu anda. E, Tüpraş'ta bir alım var ama ne büyük ne küçük, hani böyle çok önemsiz bir alım gibi kalmış. Zaten haftalardır Tüpraş'ı topluyordu biliyorsunuz. E, artık bir yerden kar realizelerine onda da başlayabilir diye düşünüyorum. Yapı Kredi'de ufak bir satışı var. Turkcell'de yine kayda değer olmayan, hiç olmayan bir satışı var. Sahol fena değil. Coca-Cola'da çok az bir satış. İş Bankası'nda çok az bir satış. Froto'da bir alımı var. Bu alımı fena bir alım değil. Aklınızda bulunsun. Notlarımızı alalım. Hatta şöyle ben de alıyorum. Birazdan e, teknik analizinde detaylarını inceleyelim. İstersen yine çok önemli bir alımı satımı yok. Efes'te de biraz satmış ama önemsiz. T A V Havalimanlarında da biraz kar realizasyonuna başlamış gibi duruyor. Çünkü az da olsa bir satışı var.
Hani çok önemsiz diyemem ancak hani radarımıza girecek bir satış diyebilirim. Şişe'de yine satışta ama önemsiz. Garan, Ereğli, Migros bunlar çok önemsiz minimal satışlar kalmış. Migros da zaten biliyorsunuz bir süredir satıyordu. Hatta haftalık kanalında dibine geldi. Ne zaman alıma geçerse biz de onunla birlikte alıma geçelim diye biz de pusuda bekliyoruz beraberce. Pegasus'ta da yine bir kar satışlarına geçmiş gibi görünüyor. Bir satışı var. Çok değil ama az da değil. Biraz var yani. SASA, Toaso, Mavi, Enka'yı bunlar biraz önemsiz kalmış. Şimdi burada Şok Market. Burada güzel bir alımı var. Hemen not edelim. Şok Market radarımıza girmiş olabilir. Türk Traktör. Türk Traktör e, biliyorsunuz bundan e, bir veya iki hafta önce e, analizimize çıkmıştı dokuz yüz T L'lerdeyken ve biz beraberce almıştık. Şimdi en son dokuz yüz seksen T L'lere falan çıktı. Zaten orada kanalın dibindeydi. Gerçekten avantajlı durumdaydı. Benimle birlikte alan ve hala taşıyan insanlar var biliyorum. Yani güzel de bir kar elde ettik oradan ciddi anlamda diyebilirim. Teşekkür ediyoruz buradan Türk Traktör'e. İsmen'de yine önemsiz bir satış. Arçelik'te yine fena olmayan bir alım ama çok da değil. Ülker, Türk Telekom nötr diyebiliriz. Çok e, bir şey yok. Kozal'da biraz fazla bir satış var. Buraya dikkat etmek lazım. E, Doğaç'ta bir alım tarafına geçmiş. Hem de fena bir alım yapmamaya başlamış. Hayret, Doğaç da bizim radarımıza girdi o zaman diyebilir miyiz artık? Yani yavaştan e, başlamış e, Doğuş Otomotiv'de toplamaya. Fark ettiyseniz Froto'da topluyordu. Yani bir otomotive karşı bir ilgi başlamış ya da dipten dönüşler mi desek bakalım. Ee, burada e, A K F Y, E K G O, Enerjisa buralar nötr diyebiliriz. Vakıf Bankası'na biraz satış var. Petkim'de, T S K B'de satışlar var. Kardemir'de de alımlar var. Ancak Kardemir D'deki yüksek alımlarla birlikte zaten fiyatında yükseldiğini biliyorsunuz. Takip edenler muhakkak biliyordur. O yüzden Kardemir D'yi çok e, listeme almayı şimdilik uygun görmedim diyelim. Tur S G. E, burada da minik bir alım var. Şöyle aşağılara doğru iniyorum. Vestel'de, Vestel'de ciddi bir alımı var. Bayağı yüksek bir alımı var. Vestel'e bakalım isterim ben. Vestel kanalın tepesindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama biz yine de bir bakalım ne durumda diye. Şu aşağıya doğru detaylıca baktığımda yine T A P G D karşıma çıkıyor. T A P G D bize çok kazandırdı. Yani e, ciddi anlamda ciddi paralar kazandırdı bize. Hala da kazandırmaya devam edecek mi? Hala e, potansiyeli var mı? Mutlaka ona da bakalım. Ecaz, Ece, hep konuşamadım bile. E, Eczacıbaşı. Ay çok zormuş. Normalde bu e, kelimelerde, cümlelerde çok takılmam ama bazen olabiliyor. Tabii bende de yorgunluk.
Burada da biraz alımlar var diyebiliriz. Bakın İ P K'de ciddi bir satış var. Geçen haftaki takasta İ P K çıkmıştı hatırlıyorsanız. Aman dikkatli olun. Bu şirkette ne yapacakları belli değil. Çok spekülasyonlu demiştim. Aynı şekilde de ellerinden çıkarmışlar. Ancak İ P K'de de e, şu an kanal diplerinde sayılabilecek bir yerde. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden yine bu Türk Traktör'de yaptıkları gibi onda da benzer bir işleme geçebilirler. Haberiniz olsun. Pek güvenilir bir şirket olmadığı için çok büyük paralarla işleme girmemizi tavsiye ettiğim şirketlerden biriydi. Eneri ve İzenre. İzenre bakalım ee, bu İzen de yeni halka arzdı yanlış hatırlamıyorsam. Bir inceleyelim. Burada neden bir alım yapmışlar? Eneri'den de biz para kazandık hatırlıyorsanız. Oradan da güzel kazandık. Onda da vazgeçmiş, alımlarını arttırmış. Onu da bir not edelim. Ay bu sefer çok fazla şirket çıktı dostlarım ya. Bu şirketlerin hepsini e, teknik anlamda incelemesi gerçekten biraz e, zaman alacak. Bakalım nasıl olacak? Ben şu an e, önüme çıkan, dikkatimi çeken bütün şirketlere not aldım. İsterseniz yavaştan analiz ekranlarımıza geçelim. Teknik analiz bir bakalım hangileri daha çok potansiyel sağlıyor bize. Hatta böyle hızlı hızlı da geçebiliriz. Çok detaylı e, bakmayabiliriz. Çünkü bakayım üç, altı, yedi tane şirket çıkmış şu an karşımıza. Hemen ben analiz tarafına geçiyorum. Videoyu daha uzun tutmayalım. Görüşürüz. Evet, eğer hazırsanız e, analiz ekranlarıma geçtim. Hemen detaylı bir şekilde şirketlerden e, incelemeye, bakmaya başlayalım isterseniz. Şimdi, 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 şimdi. Burada şöyle kapatıyorum. Burada görüldüğü üzere Froto ile başlamak istedim. Froto e, çıkan şirketlerden biriydi. Notlarımda da vardı. Gördüğünüz gibi haftalıkta yükselen bir kanalda diğer şirketlerde olduğu gibi iki kere alt bandı denemiş. Bir kere de üst bandı denemiş. Ve bakın orta banttan dönüşleri olmuş aşağıya. Şimdi de orta bantta bir takılıyor. Ve bu bölgelerde fark ettiyseniz e, Citi biraz alım yapmış. Eğer bu alımlarına devam ederse bunu üst banda taşımayı muhakkak isteyecektir. Peki şöyle bir baka, bakacak olursak, hatta şöyle yapalım. Şöyle birkaç tanesini e, üst üste açmadan. Buradan yukarı çıkacak olursa ilk getirmek isteyeceği seviyeler bin iki yüz üçler, sonrasında bin iki yüz yetmiş beşler, bin üç yüz otuz üçler, bin üç yüz doksan ikiler, bin dört yüz yetmiş beşler diye devam ediyor.
Burada gördüğünüz gibi aslında uzunca bir yolu var. Eğer giderse ve, e, tarihi zirvesini aşarsa, zaten bu zirveyi geçtiği takdirde şu bölgeyi ilk bin iki yüz yetmiş beşleri görmek isteyecektir diye söyleyebilirim. Ancak şimdi gördüğümüz kadarıyla bir, e, düzeltmeye girdi. Aslında düzeltmeye girmiş ve sıfır iki yüz otuz altılardan yani bin yüz altılardan bir dönüş yapmış. Yani burada yabancı düşsün istememiş olabilir. O yüzden burada biraz alımlarını sıklaştırmış ve buradan belki de güçlü bir şekilde yukarıya çıkaracaktır. Bilmiyoruz. Zaten şu an endeksinde çok yukarıda olduğunu, e, teknik seviyelerde direncine yaklaştığını da biliyoruz. O yüzden temkinli bir şekilde hani alsak da şuradaki talep bölgesine kadar, hani bin otuz üçlere kadar inebilir diye bir aklınızda bulunsun. Hani böyle bütün yüklü girmeyin, bütün paranıza girmeyin. Üzecek de bir şirket değildi. Hemen diğer şirkete geçmek istiyorum. Çünkü, e, çok fazla şirket çıktı. Hepsini detaylıca konuşmaya kalkarsak inanın işin içinden çıkamayız. Şimdi burada da yine haftalıkta, e, böyle yatay yükselen trend diyelim, yeni bir trend oluşturmuş. Biraz yataya bağlamış şok market ama gördüğünüz gibi şu üst seviyelerde iki kere yaklaşmış, altta da iki kere yaklaşmış. Şu an alttan tepki vermiş gibi duruyor. Yalnız üzerinde de bir direnç alanları olduğu için, e, biraz böyle, e, ne yapacak diye merak ettiğimiz durumda. Eğer yükselişine devam ederse, çünkü yabancı da bir alımlara geçmiş. Burada bakıyoruz ne olur? İlk geleceği seviyeler altmış dört otuzlar, sonra altmış yedi on beşler ve yetmişler olur. Ki bu orta bandı da göstermeleri hiç de kaçınılmaz olmaz yani. Bekleyebilirim böyle bir şirketten. Ki zaten buralarda bir geri çekimi olsa da bunun çekilebileceği çok büyük bir alan kalmamış. Zaten çekilirse trendini bozmuş olur. Çok fazla çekilirse aklınızda bulunsun. Hani alırsanız kenarda belki tutmak zorunda kalırsınız. Endeks düştü mü bu da düşer ama çok geri çekilmez, toplanırken de çabuk toplanır gibi duruyor şu anda. Çünkü enflasyoniste bir baskı var. Market, e, yeme içme bunlar artmaya devam ediyor. Şimdi bir tane de geri çekilirse nerelere gidebilir diye hop onu da bir bakalım. Bakın geri çekilmede zaten geleceği noktalara gelmiş. sıfır altı yüz on sekize sıfır yedi yüz seksen altı arasında gelmiş ve tepki vermiş. O yüzden aklınızda bulunsun. E, bu seviyelerden çok aşağı gitmeyecek. O aldığımızda da böyle bizi uzun süre ağlatıp bekletmeyecek şirketlerden biri olarak gibi görünüyor şu an. Hemen Doğaç'a bakalım. Doğaç'a bakmadığımız bir günümüz geçmiyor. Çünkü yabancı da şu an almaya başlamış, artık satmıyor. Öyle düşünün. Şimdi göreceğiniz üzere yine yükselen bir trendimiz var. Trendin alt bölgesinden tepki vermiş, vermeye çalışıyor gibi duruyor.
Şimdi burada buradan tepki verdi dersek eğer üç yüz yirmi sekizler, üç yüz elli beşler diye giden ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Orta banda kadar gidebilecek bir bölgemiz var. Ancak ben yine temkinli olmanızı rica ediyorum. Çünkü burada bakın gelir bu bölgede gider gelir gider gelir. Onların bizi bıktıracağı, e, ve bir şekilde, e, oyundan çıkaracağı seviyelere getirebilirler bunu. Ancak Froto'daki alımlar, Tofaş'taki alımlar bunlar dikkat çekiyor. O yüzden Doğaç'ı da onlarla birlikte de götürebilirler. Yine aklınızda bulunsun derim. Şimdi buradaki geri çekilme e, fibosunu çektiğimizde fark ettiyseniz burada da yine sıfır altı yüz on sekiz ile sıfır yedi yüz seksen altı arasında bir tepki vermiş. Çünkü burada bir tane talep alanımız var. Yani buralarda aslında Doğaç'ın dip bölgeleri. Ancak buralarda hemen toplayıp yükseltirler mi yoksa bizi biraz şu bölgelerde olduğu gibi süründürürler mi? Onu göreceğiz aslında. Bu da aynı şekilde şok market gibi alırsak bizi böyle orta vadede, e, böyle çok, e, ağlatmaz, üzmez gibi duruyor şimdilik. Şimdi bir Vestel'e bakalım. Ciddi bir Vestel toplamışlar. Hayırdır inşallah diyorum ben de. Şimdi gelin görün ki bakın. Vestel gördüğünüz gibi yükselen bir kanalda, e, tekrar yükseldiği bölgeyi görmüş. Yani burada ya kanalı katlatacaklar, ciddi bir alım yapmışlar çünkü, ya da buralarda birazcık gezindirecekler bize. Hatta şu R S I'ne de bakın. Bakın yani şişmiş bölgelere gelmişiz. Ben açıkçası hani böyle bir yerde trade yapmak istesem, çünkü bakın bu bölgede de bir, e, toplanma bölgesi olmuş. Belki bir üst bölgeleri gösterebilirler diye de düşünmüyor değilim yani. Bakın burada neye gelmişiz? Fibo'larda. sıfır beş ile sıfır altı yüz on sekiz arasına gelmiş. Yani bir yüz sekizleri gösterip bizi oyuna dahil edip sonra aşağıya gönderirler mi? Onu aslında bir gözlemlememiz lazım. Biraz, e, ikircikli bir durum. Yani buradan düşerse de şu bölgelere kadar iner gibi duruyor. Belli de olmaz. Şimdi beyaz eşya tarafı da, e, evlilikler falan yaklaşıyor derken ne yapacaklar bilmiyoruz. Şu, şimdi T A P G D'ye bakmak istiyorum. Çok emin olamadım bunlara. Çünkü kanalın tepesinde olan şeyleri görünce beni böyle bir, e, stres sarıyor. Çok yorum da yapamıyorum. Zamanında çok, e, ekside beklediğim olduğu için hani böyle gelip ihale bana kalsın, zararla da stop olayım istemediğim için, böyle şeyleri sevmediğim için e, bütün alternatifleri değerlendirmeyi doğru buluyorum. Şimdi T A P Gıda yine halka arzlardan bir tanesi, gördüğünüz gibi hepsi topluyor. Dostlarım bütün takas kurumları son dönemde T A P Gıda topluyor. Gördüğünüz gibi şurada da bir tane, e, direnç bölgesi var. Eğer bu direncin üzerine çıkabilirse buradan ciddi bir yükseliş yapacak T A P G'de. Ama, e, alımlar devam ediyor mu etmiyor mu görmemiz lazım. Gördüğünüz gibi yeni oluşturmaya başladığı bir orta bandın orta bölgesine bizi bekletiyor. Bu da hani böyle alınıp kenarda dursun, eğer takası bozulmazsa bu bana para kazandırabilir dediğimiz Hatta yüksek bile götürebileceği şirketlerden biri olabilir ama tabii ne zaman onu da bilmiyoruz. Şimdi çıkanlardan bir tanesi İzen R'ydi. İzdemir Enerji. O da e, bedbaht <laughs> halka arzlardan bir tanesi. Bakalım. Evet, on dört Ağustos iki bin yirmi üçte halka arz edilmiş. Gördüğünüz gibi bir yataya bağlamış. Yabancı da şu bölgede biraz alım yapmış. Şimdi burada başına gelebilecek şey belki e, buralarda alınanları belki direnç bölgelerine kadar taşıyıp sonra ellerinden çıkartmak olabilir. Eklemek de olabilir. Ne yapacaklarını göreceğiz. Çok pardon. Ben de tam olarak ne yapacağını bilmiyorum ama bu şirketi de listeme ekledim. Şimdi son olarak Enerji'ye de bakalım. Enerji'den para kazandık. Bunu kabul edelim. Beraberce çok güzel bir trade yaptık. Güzel paralarımızı da kazandık. Şimdi tekrar bu bölgelerde alımlarını arttırmışlar arkadaşlar. Enerji alıyorlar. Yani şu yatay bölgelerde topluyorlar. Bunu da bu halka arzımızı da sevgili halka arzımızı da yine benzer zamanlarda halka arzı olmuş. Yine bu bölgelerin üzerine çıkarmayı hedefliyor olabilirler. Diğer enerjiler gibi. Aklınızda bulunsun. Bunu da listenize ekleyin. Hani bu şirketler birazcık daha e, spekülatif şirketler olduğu için bunları bir anda yükseltirler diyemiyorum. Bugün fark ettiyseniz BIST otuz şirketlerine de baktık. Spekülatif şirketlere baktık. Yabancı ikisinden birden alıyor. Yani hava yollarında kar realize etmeye başlamış ve otomotiv tarafında, ayrıca yeme içme sektörü tarafında alımlar yapmaya başlamış. Enerji tarafında da fena değil bir şeyler, bir, bir hatlar karıştırıyor gibi duruyor. O yüzden e, bunlar notlarınızda dursun. Gözlemleyelim. Fırsat çıktığında alımlara geçebiliriz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi katıla bana e, destek veren dostlarıma bunu seans öncesinde paylaşacağım. Diğer dostlarımla ise akşam herkesle birlikte sekiz kırk beşte yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam paylaşmayı planlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.